Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün tam aradığınız video ayağınıza geldi diyebilirim. Bugün sizlerle beraber Instagram'daki takipçilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle görüyorsunuz on otuz beş bin sekiz yüz takipçimiz var. Dostlarım ben e, bir saat önce falan, bir buçuk saat önce biraz takipçi gönderdim. Takipçiler çok hızlı bir şekilde geldi ve şimdi sizlerle beraber biraz daha göndereceğiz. Peki nasıl? Öncelikle görüyorsunuz sistem s m m bayiniz nokta com açıklama kısmında linki var. Başlık kısmına bir defa tıklayın. Hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geliyoruz. Bizlerden kullanıcı adı, ad, soyad, e-posta ve telefon isteyecek. Şifreden son zaten görüyorsunuz. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı. Yani Instagram kullanıcı adınız değil, bilginiz olsun dostlarım. Hemen şimdi sizlerle beraber girişim yapacağım daha net görebilmek adına ve girişimizi yapmış bulunmaktayız. Arkadaşlar zaten sisteme uzaktan baktığımızda sistemin ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu kendimiz de görüntüleyebiliyoruz. Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve yani en altta ise üyelerimize özel ücretsiz hizmetler yazıyor ya, burada ücretsiz bir şekilde yani alabilirsiniz bu paketleri. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Direkt bakiye ekle kısmına geleceğiz. Sağ üst köşede üç çizgi var. Basıyoruz ve bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçtikten sonra tutar, telefon numarası ve güvenli ödeme yapı basıyoruz. Anında ödememiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Sonrasında Instagram takipçiye bakıyoruz. Baktığımızda sadece Instagram takipçi yok. Aklımıza gelebilecek her şey var arkadaşlar. Sadece takipçiye de bakmayın. Hemen geliyoruz. Takipçi konusunda ise birçok paket var. Türk takipçi otuz gün garantili, altmış gün, üç yüz altmış beş gün bu şekilde gidiyor. Türk gerçek, yabancı gerçek, beğeni, izlem. Yani böyle görüyorsunuz, bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Türk takipçi önerimdir açıkçası. Yani ben Türk takipçi sizlere önerebilirim. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani gelen takipçiler Türk ve anında geliyor. Herhangi bir sorun da yaşamıyorsunuz. Burada açıklamayı okumanız gerekiyor. Bunu yap-, bunları yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız eğer takipçiler gelmeyecektir. Bilginiz olsun. Link yerine direkt kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Miktar diyor, bir yüz adet deneme amaçlı gönderelim. Sipariş oluştur dediğimizde görüyorsunuz ki hemen sipariş oluştu arkadaşlar. Eğer sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız, ki sanmıyorum yaşayacağınızı yine söylemek isterim. Sağ altta görüyorsunuz canlı destek butonu var. Sağ üst köşede WhatsApp butonu var ve buradan destek butonuna da her türlü yani gelebiliyorsunuz. Herhangi bir sorun da kesinlikle ama kesinlikle yaşamazsınız. Hemen bir bakalım takipçilerimiz geldi mi, bir yenileyelim. Evet arkadaşlar, gördüğümüz üzere takipçiler geldi ve halen de gelmeye devam ediyor. Görüyorsunuz yani gözler önünde. Mesela baktığımızda hepsi Türk takipçi görüyoruz arkadaşlar. Hepsi Türk takipçi. Kaçırmayın, açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşça kalın.